Bu dersimizde sekansa eklediğimiz kliplerin hızlarını farklı yöntem ve araçlarla değiştirmeyi deneyeceğiz. Örneğimizde zaman çizgisine eklediğimiz bir klip bulunmaktadır. Klibin hızı artırıldıkça süresinin kısaldığını, hızı azaldıkça süresinin arttığını önceki dersimizde görmüştük. Speed ve Duration seçeneklerini kullanmadan klibin hızını araç kutusundan seçeceğimiz araçla değiştirebiliriz. Bunun için araç kutusundan Rate Stretch aracını seçelim. Klavye kısa yolu olan X tuşunu da seçim için kullanabiliriz. Aracı seçtikten sonra fare imlecimizi klibin sonuna yaklaştıralım. Basılı tutarak klibi ileri doğru uzatalım. Klibin süresi uzatılınca doğal olarak hızı yavaşlayacaktır. Bunu klip üzerindeki yüzde değerine bakarak görebiliriz. Normal şartlarda bir klibi uzatmanın yolu yoktur. Klibin ancak hızı düşürüldüğünde daha fazla süre gösterilmesi sağlanabilir. Klibi Space ile oynatıp sonucu izleyelim.
Şartlar zorludur bazen.
Aynı araçla bu kez tersi işlem yapalım. Klibin sonuna basılı tutalım ve olduğundan çok daha kısa bir konuma çekelim. Zaman çizgisini yakınlaştıralım. Klip üzerinde yüzde değerin arttığını, yani klibin hızının arttığını görebiliriz. Space ile klibi oynatıp hızı deneyelim. Hız değişimini sıfırlamak için araç kutusundan seçim aracını alalım ve klip üzerine sağ tıklayalım. Speed ve Duration ayarını açalım. Speed değerini %100 verelim ve OK düğmesiyle işlemi onaylayalım. Zaman çizgisindeki klibi çift tıklayalım. Effect Controls panelini açalım. Time Remapping kontrolünü genişletelim. Speed özelliğini burada görebiliriz. Speed özelliğini genişletelim. Buradan ayarlayacağımız speed değerlerinin anahtar kareler ekleyerek istediğimiz saniyelerde artmasını ve azalmasını sağlayabiliriz.
Değişimleri gözlemleyebilmek için zaman çizgisindeki klibin üzerindeki Opacity seçeneğinin yanındaki üçgen ikona tıklayalım. Time Remapping özelliğini Speed olarak seçelim. Böylece Effect Controls panelinde Speed özelliğini ekleyeceğimiz anahtar kareleri zaman çizgisinden izleyebilir. Klip ortasındaki sarı çizgi artık Opacity değerini değil Speed değerini gösterecektir. Hız değişimlerini daha rahat izleyebilmek için klibin bulunduğu tireyi dikey hizada genişletelim. Amacımız klibi bölmeden istediğimiz bir süreden itibaren hızının değiştirilmesidir. Bunun için istediğimiz konumlara anahtar kareler eklememiz gerekmektedir. Araç kutusundan pen aracıyla anahtar kare ekleyebiliriz. Daha kısa bir yol kontrol tuşuyla birlikte tıklamaktır. İstediğimiz konumu tespit edip kontrol tuşuyla anahtar kareyi ekleyelim. Anahtar kareden sonraki sarı çizgiye basılı tutalım ve aşağı doğru çekelim. Aşağı doğru çektikçe değerin yani hızın azaldığını görebiliriz. İşlem bitince fareyi bırakalım. Gördüğümüz gibi anahtar kareden sonraki bölümün süresi uzatılmıştır. Uygulamayı Space ile oynatıp deneyelim.
Aşılması gereken yollar, engeller vardır.
Anahtar kare tam istediğimiz konuma yerleşmemişse konumunu değiştirebiliriz. Anahtar kare üzerine alt tuşuyla birlikte basılı tutalım ve istediğimiz konuma taşıyalım. Taşıma esnasında program monitörde karelerin durumu gözlenebilir. Normal zamanlamadan yavaş zamanlamaya geçiş birden olmaktadır. Geçişi yumuşatmaya çalışalım. Eklediğimiz anahtar karenin iki parça halinde olduğunu görüyoruz. Bu parçalardan birine basılı tutalım ve hafifçe birbirinden ayıralım. Geçiş aşaması doğrusal bir çizgi olarak değişecektir. Geçişi Space ile oynatıp deneyelim.
Yollar, engeller vardır. Yıkılması gereken ön yargılar,
Daha ayrıntılı bir geçiş uygulaması için anahtar karenin ikinci parçası üzerine tıklayalım. Kırılma noktalarını eğebildiğimiz çubuk görülecektir. Çubuğun uçlarından tutarak eğimi yumuşatabiliriz. İleri saniyelerden birine daha kontrol ile anahtar kare ekleyelim. Anahtar kareden sonra sarı çizgiyi yukarı çekerek normal hız düzeyine yaklaştıralım. Anahtar kareyi ayıralım. İstersek kırılma noktası eğimini de yumuşatabiliriz. Bölümü de Space ile oynatıp deneyelim.
Yıkılması gereken ön yargılar ve cevap bekleyen sorular.
Tüm anahtar kareleri temizlemek ise oldukça basittir. Effect Controls panelinde Speed yanındaki Toggle Animation üzerine tıklayalım. Çıkan uyarıya OK dediğimiz anda tüm hız kareleri temizlenecektir.